O güzeller güzeli Peygamberimiz doğumunda çok fazla olağanüstü olay oldu o devirde. Yani her yerde bunu hissettiler. İran'da olsun, diğer ülkelerde olsun, bütün dünyanın her yerinde metafizik olaylar oldu. O nur olan, o dünyanın en güzeli çocukluk yıllarında zorluklar içerisinde yaşadı. Ama Allah onun ilmini, irfanını, güzel ahlakını çocukluğu döneminde de sürekli geliştirdi. Yolda giderken bir rahip, Hristiyan rahip dikkatini çekiyor, Peygamber Efendimiz'i görüyor. Bir olağanüstülük var bu çocukta diyor. Durduruyorlar. Açın sırtını göreyim diyor. Sırtını açtığında, baktığında o mübarek nübüvvet mührünü görüyor. Bu peygamber olacak diyor. Olağanüstü bir insan. Bunu çok iyi koruyup kollayın diyor. Bakın ta o zaman o mübarek rahip bile olağanüstülüğü anlamış.
Evet.
Bütün ömrü öyle güzellikler içerisinde geçmiştir. Peygamberlikle şereflendiğinde de biliyorsunuz az bir insan topluluğu ona iman etti. Çok az.
Evet.
Ve yıllarca o mübareği zor durumda bıraktılar. Aileler azgınlaştı. Çocuklarını göndermek istemediler. Çocuklarla ailelerin arası açıldı tabii. Allah'ın emri buydu bu zaten. Çocuklar ailelerini bırakıp Peygamber Efendimiz'in yanına gittiler. O devirde. Çocukları dövmeler, sövmeler, o devrin ekabirleri, o devrin müşrik ve azgınları, siz ne biçim çocuksunuz, aile bırakılır mı? Ailenizden hiç insan ayrılır mı? Öleceğinizi bilseniz yine ailenizden ayrılmamanız gerekir gibi telkinler yapıyorlardı. Ama iman esas olduğu için, Allah korkusu ve Allah sevgisi esas olduğu için o güzeller güzelinin yanına gittiler. Tamamen ailelerinden ayrıldılar. Hatta bir kısmı da biliyorsunuz hicret etti Peygamberimizden beraber o gençler.
Evet.
Hazreti Ebu Bekir, Osman, Ali, Allah hepsinden razı olsun. Tam yardımcı oldular Peygamber Efendimiz'e. Emek, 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 emek. Hazreti Ömer, Yiğit Hazreti Ömer'in de ortaya çıkmasını biliyorsunuz. Etrafa Allah'ın izniyle ilmi anlamda bir meydan okudular. Ve o güzel hicretlerinden sonra, geri dönüşlerinde, Mekke'de putların kırılmasından sonra İslam çığ gibi yayılmaya başladı. Ama o dönemde çekilen çileler, zorluklar zaten hepimizin malumu.
Bu zorluklarla bir tek Peygamber Efendimiz karşılaşmadı tabii. Yani bütün peygamberlerde olmuştur. Hazreti Meryem de Cenab-ı Allah diyor bir ailenle kendi arana bir perde çekti diyor.
Evet.
Ailesinin kendi arasına bir perde çekiyor Hazreti Meryem. Ayrılıyor ailesinden. Ve kendini Allah'a adıyor. Yani hiçbir aile çocuğunu kendi malı gibi görmeyecek. Bunu görüyoruz. Yani birçok insan bu benim eşyam diyor, malım. Yani benim dinim neyse benim inancım. Mesela masonsa mason olacak. Ateistse ateist olacak. PKK'lıysa PKK'lı olacak. Müptezelse o da müptezel olacak gibi mantıkları oluyor. Böyle şey olmaz. Çocuk ayrı bir insandır. Anne baba ayrı bir insandır. Bugün cezaevlerine anne babaların doldurduğunu görüyoruz. Yani Ergenekon içinde tutuklananlar da anne baba. Cinayetten tutuklananlar da anne baba.
Yani
Değil mi? Fuhuştan, gayri meşru kazançtan yakalanan da anne baba. O yüzden müminler fert fert Allah'ın huzuruna gidecekler ve Allah'a kendi hesaplarını kendileri verecekler. Aile olarak biz Allah'ın karşısına çıkmayacağız. Ya topluluk olarak karşı çıkmayacağız.
herkes kendi hesabını kendisi verecek.
Herkes bir bir. Onun için herkes müstakildir. Tabii ki anne baba sevgisi kutsaldır, değerlidir. Anneler babalar bizim baş tacımızdır. Ama ahlaksızlık yapmamaları şartıyla, dinimize müdahale etmemeleri şartıyla, gayrimeşru yollara sevk etmemeleri şartıyla, yanlış ve pis inançlarını zorla dayatmamaları şartıyla. Yani mesela Ergenekon kafası veya PKK kafasını zorla dayatmamaları şartıyla.
Evet.
Böyle bir özgürlük ortamında anne baba alnından öpülür, hizmetçi olunur. Hatta içkiliyse bile gider onu meyhaneden alır, omzuna koy getirirsin.
Evet.
Dinsiz de olabilir, o ona aymaz ama saygılı olacak. Şey olacak. Resulullah bu çileleri, bu zorlukları, bu mantıkları aşarak, kırarak geçti. Maşallah bütün ömrü çileyle ve zorluklarla geçti. Hep savaşlarda geçti. Aslanlar gibi mücadele etti. Bütün etrafını sarıyordu küffar, müşrikler. Bakın sırf tek başına şu bir mucizedir. Düşünün mesela 1000 kişilik bir küfür ordusunun içine peygamber giriyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Zaten amaç sadece onu şehit etmek. Başka bir konular yok adamların. Dört yönden sarıyorlar. Hatta bir ara Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kayboldu diyor sahabeler. Hatta vefat ettiğini, şehit edildiğini düşünüyorlar. Bir de bakıyorlar ki onlarla savaşıyor. Ama dört tarafı çevrilmiş. Bir insanın dört tarafı çevrilmiş olarak kılıçlı insanların içerisinde kurtulması mümkün müdür?
Evet.
Bu bir mucizedir. Ve çok uzun sürmüştür bu. Çok uzun süren bir süre. Ve aslanlar gibi hepsine mücadele etmiştir. Ve hiçbir şekilde zarara uğramamıştır. Bir yer almamıştır. Bir tek biliyorsunuz Uhud'da dişi bir şey geldi.
Evet.
O mübarek güzel dişine. <laughs>
Evet.
O kadar.